Şu güzelim dünyanın, doğanın, canlıların hepsi bize emanet. Toprağın, suyun, güneşin, şu cıvıl cıvıl seslerin hepsi bulunmaz nimet. Ama bir yanda küresel ısınma, bir yanda susuzluk, diğer yanda yangın. Ah ne büyük felaket. Biliyoruz ki ateş her zaman sadece düştüğü yeri yakmaz. Bir karış toprakta bir cana zarar gelirse bu memleket sessiz kalmaz. İşte bu yüzden Türkiye Diyanet Vakfı olarak ülkemizin dört yanını ağaçlandırıyoruz. Dünyayı bulduğumuz gibi değil, bulduğumuzdan daha iyi bırakmak için Bir İyilik Bir Fidan projesini yürütüyoruz. Şimdiye kadar yedi yüz elli bin fidan diktik bile. seksen bir ilde de hatıra ormanları oluşturmayı hedefliyoruz. Hep birlikte bağış ve desteklerinizle büyüyor. Gönüllülerimiz ve görevli ekiplerimizle yemyeşil bir dünya için çalışıyoruz.